Önümüzdeki bir saat televizyon başından ayrılmayın demiştim saat 2 sularında. Sözümüzü tutalım. Gerçekten çok kıymetli bir konuğumuz var. Bugün Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol bizlerle. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Çok mutluyuz, gururluyuz sizi CNBC ailesi olarak burada ağırlamaktan ama televizyon ve medya dünyası ötesinde, yani yayından bağımsız olarak da gerçekten Aselsan gibi Türkiye'de ben bayrak taşıyıcı şirketler diyorum buna. Türkiye'yi temsil eden, dışarıda ihracatına katkıda bulunan şirketlerin iletişiminin de şeffaf olması çok kıymetli, çok önemli. O yüzden tekrar çok sağ olun davetimizi kabul ettiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Şimdi biraz arzu ederseniz bir dünyada neler oluyor şöyle bir izleyiciye bir fotoğrafını çekelim. Çünkü savunma sanayi sektörü deyince yani bu Başkan Trump'ın gelmesiyle beraber tekrar acaba bütçelerde ne kadar yer alır Amerika'da? İşte dünyada iklim değişecek mi? Zaten malum Rusya-Ukrayna bitti dedik, Orta Doğu'da krizler başladı. O yüzden savunma sanayiye yatırım yapmaya hep ihtiyaç var ama siz nasıl görüyorsunuz?
Evet, dünyada gerçekten son dönemde uluslararası gerilimler tüm coğrafyalarda artıyor. Hep beraber izliyoruz. Ve buna dayalı olarak da ülkelerin savunmaya ayırdıkları kaynaklarda da artış var. Son 2 yılda nominal bazda 2023'te %3, 2024'te %10'luk bir bütçe artışını dünya genelinde özellikle NATO ülkeleri içerisinde görüyoruz. Geçtiğimiz dönemde Brüksel'de ben de birkaç toplantıya katıldım. NATO'nun özellikle Ukrayna Savaşı'ndan sonra gayri safi milli hasılaya oranla savunma harcamalarını öncelikle ikiye çıkartma, herkesin bu iki kriterine uyması ve sonra daha yukarılara taşımaya yönelik çalışmalar yaptığını söyleyebilirim. Mesela 2022'de NATO içerisinde sadece 7 ülke milli hasılasında %2'lik savunma harcamasını karşılarken 2024'te bu 23 ülkeye ulaşmış ki Türkiye'de bunlardan biri. Dolayısıyla herkes güvenliğe, savunmaya yatırım yapıyor. Ama Türkiye özelinde şöyle de güzel bir tarafı var. Biz özellikle son dönemde milli savunma hamlesiyle artık %80'in üzerinde tedariklerimizi, sistemlerimizi milli alabilecek seviyeye geldik. Bir taraftan kendi silahlı kuvvetlerimize bağımsız teknolojileri kazandırırken bunun ekonomiye de katkısını bu yerlilikle sağlamış oluyoruz. Aselsan da bu yerli savunma sanayisindeki önemli şirketlerden birisi. Hem ülkemize milli yerli sistemleri kazandırıyoruz. Bir taraftan da işte 12 bin kişilik bir aileyiz biz Aselsan'da. Yüksek teknolojide katma değeri yüksek, ekonomiye de ciddi bir katkı yapıyoruz. Dolayısıyla son dönemde gerek NATO'da gerek dünyada savunmaya ayrılan payın arttığını söyleyebilirim. Türkiye'de de yerli savunma sanayisiyle bunun ekonomiye de ciddi katkı sağladığını ifade etmek isterim.
Şimdi aslında Türkiye şöyle 3 tane sektör deseniz, yani yabancı yatırımcılarla konuşunca da öne çıkan, başarılı olunan, son dönemde fintech diyorlar, finansal teknolojiler. İkincisi tabii yine çok başarılı olduğumuz, hani gururla söylediğimiz işte gıda tarafındaki atılımlar, tarım tarafı ve tabii ki savunma sanayi. Burada kilogram başına ihracat tarafını da soracağım size. Ve bunu sorarken şöyle bir parantez açacağım. Yani bir iki senedir o kadar fazla tartışma var ki, yani kur bize yardım etmiyor, ihracatçı zor durumda. Elbette programın sonunda konuşuruz sizin bilançoya da etkisini ama bir yandan da kurdan medet ummadan teknolojiyi geliştiren şirketler aslında hala pazar bulabiliyor. Biraz sizden dinleyelim.
Evet, biz gerçekten <clears throat> yüksek teknolojide, inovasyonda yol alıyoruz ve bütün geliştirdiğimiz ürünler kendi içinde bile zamanla elden geçirilerek bizim kriterlerimize göre artık oyun değiştiriciliğini kaybetmişse bizim artık o faaliyetten çıktığımız bir anlayışla yola gidiyoruz ve oyun değiştirici, yüksek katma değerli ürünlerle gittiğimizde bizim dünya pazarlarında çok rahatlıkla yer bulabildiğimizi söyleyebilirim. Geçtiğimiz yıllarda savunma sanayinde her yıl %20 ihracat büyümesini yakaladık ki bu yılda 6 milyar doların üzerinde gidiyor şu anda. Aselsan'da bu savunma sanayi ekosisteminde tüm büyük platformlara, gemilere, helikopterlere, uçaklara, kara araçlarına elektronik sistemleri sunan ve bunun içindeki en katma değeri yüksek sistemleri geliştiren ve bununla Türkiye'de 1,5 dolarlarda olan kilogram başına ihracatın savunma sanayinde 60 dolarları yakaladığı bir ekosistemde Aselsan 2000 dolar kilogram başına ihracatı yakalamayı başarmış durumda. Bugün şunu söyleyebilirim. Gerçekten artık Türkiye platformda ihraç edebilecek seviyeye geldi. Geçmiş yıllarda daha alt sistemler üzerine giden ihracatımız bu yıllarda gemilerin, helikopterlerin, SİHA'larımızın, kara araçlarımızın ihracatını görüyoruz. Bunların tamamında Aselsan'ın mutlaka bir elektronik bileşeninin, bir radarının, bir optiğinin, bir güdüm kitinin, bir sonarının olduğunu söyleyebilirim. Böyle baktığımızda tüm sektöre hizmet eden, tamamına yüksek katma değerli hizmet eden ve bu yüksek katma değer sayesinde de rekabetçiliğini devam ettirebilen bir şirketiz ve sektörüz. Bununla da Türkiye'ye ciddi bir katkı sağlıyoruz. Bizim bazen İhracatımızın bu büyük platformlar üzerinden yapıldığında yani gümrük kayıtlarının hukuki düzenlerinde bazı hesap sistemlerinde bir kısmını görmüyoruz Aselsan'ın. Ama biz onu bütün platformların içinde Aselsan'ın ürünlerinin olduğunu bilmemiz ve bunlara bizim içerideki kayıtlarımızda biz kendimiz görüyoruz. Aslında savunma sanayi ihracatına da tam merkezinde bir hizmetle katkı sağlıyoruz. Ben özetle oyun değiştirici ve inovatif ürünlerle biz dünya marketinde giderek artan oranda yer bulduğumuzu söyleyebilirim.
Şu an toplam gelirlerinizin yüzde kaçı ihracattandır yaklaşık?
Evet, şu anda Aselsan gerçekten son dönemde şunu başardı. Son yıllarda aldığımız işler ile yaptığımız teslimatları, işte bu back to bill ratio'ya bakıyoruz. Son 2 yılda 2'yi yakalamayı başardık. Yani yaklaşık 2,5 milyar dolar konsolide teslimatlarımız, satışlarımız oluyor. Geçtiğimiz yıl 5 milyar dolar yeni sözleşme imzalamıştık. Bu yılda yılı yine 5 milyar doların üzerinde kapatmaya doğru gidiyoruz şu anda.
Bu sırf yurt dışı için söylüyorsunuz değil mi?
Dolayısıyla bütün Aselsan için söylüyorum.
Ha, tüm, tamam.
Bunun içinde sürdürülebilir, yani buradan sürdürülebilir bir büyümeyi biz artık oluşturduk. Ve bu adım adım geleceğe Aselsan'ı taşıyan bir sağlıklı yapıyı kurguladık. Az önce ifade ettiğim gibi öyle bir yapıdaki Aselsan tüm büyük şirketlerin, işte bugün Kaan'ı konuşuyoruz, Kızıl Elma'yı konuşuyoruz, Milgem'i konuşuyoruz, Atak'ı konuşuyoruz. Aslında içinde Aselsan'ın sistemleri var, bir sürü radarı var, optiği var, güdüm kiti var. Bunların hepsini sağlıyoruz.
Hepsine komponent sağladığınız için aslında
Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde %25'lerde bir ihraç kayıtlı ürünler dahil rakamı yakalıyoruz. Ama bunların bir kısmını az önce söylediğim gibi platformlarla beraber gümrük kayıtlardan geçirdikleri için dolaylı olanla doğrudan olanı topladığımızda %20'nin üzerinde gelirimiz yurt dışından ve bunu bizim 2030 ve sonrasında %50'ye taşıma hedefimiz var.
dolaylı yoldan.
Bunu buraya taşıyacak Aselsan Next isminde bir dönüşüm programını da adım adım uyguluyoruz. Temelinde az önce değindiğimiz oyun değiştirici teknolojiler geliştiren, alanında lider ürünler yapan ve ihracat odaklı büyüyen bir anlayışla Aselsan Next 2030 dönüşüm programını da uyguluyoruz.
Şimdi son imzaladığınız sözleşmeler ve son yatırım planları. Şimdi bu yıla başlarken siz ne kadarlık bir yatırım hedefiyle yola çıktınız?
Evet.
Yılı tamamlarken o hedefin üzerine çıktık mı? Nerelerdeyiz? Bir isterseniz önce bir genel tabloyu çizelim izleyiciye.
Evet, gerçekten Uzun dönemli sürdürülebilir büyümeyi desteklemek için de yatırıma paydaşlarımızdan, Borsa İstanbul'daki diğer şirketlerden, dünyadaki muadillerinden biraz daha fazla kaynak ayırıyoruz. Biz ortalama son yıllarda, son birkaç yılda yılda 250 milyon dolar yatırım yapıyoruz. Ve son dönemde çok yeni 3 tane büyük tesise daha yeni başladık. Toplam değeri 400 milyon dolar olan hava savunmada seri üretim kabiliyetlerini arttıracak bir yatırımı başladık. Yine bu SİHA'larımızın kameralarından daha yüksek adetlerde üretebilecek bir yatırımı tamamlamak üzereyiz. Ki içinde Avrupa'nın en büyük temiz alanlarından yaklaşık 5000 metrekarelik bir temiz alanda barındıran bir yatırım. Ve yine radarla ilgili çok büyük bir seri üretim tesisine başladık. Bu yeni yatırımlar yıllık 250 milyon dolarlık yeni sürdürdüğümüz yatırımların üzerine yeni büyük 400 milyon dolarlık yeni 3 büyük yatırıma <clears throat> başladık.
400 milyon dolarda bu yıl.
Bir kısmı devam ediyor, bir kısmı bitme aşamasında. 1000 yeni istihdam nitelikli ve bununla da daha yüksek seri üretim kabiliyetine geçeceğiz. Ve dolayısıyla yatırımla pozitif olarak ayrıştığımızı ve bununla da sürdürülebilir bir büyümeyi hedeflediğimizi ifade etmek isterim.
Ahmet Bey, çok özür dilerim bölüyorum. 400 milyon dolar bahsettiğiniz bu ek yeni yatırımların meyvesini ne zaman toplayacaksınız? Yani biz bilançoda bunların yavaş yavaş projeye, kâra geçtiğini ne zaman göreceğiz?
Evet. Evet, son çok yakında SIPRI endeksi açıklandı. Belki takip ettik beraber.
Evet.
Dünya savunma sanayisi %4.2 büyüdü. Biz o listede %12 büyümeyi başardık geçtiğimiz yıl. Aslında bu süre gelen her yıl yüksek yatırımın çıktıları. Dünya %4 büyürken biz Aselsan'ı %12 büyütmeyi başardık. Bu yıl bu büyümeyi yine başaracağımızı öngörüyoruz. Yılın sonundayız. Yani dolar bazında %10 üzerinde bir rakamı öngörüyoruz.
Bu yılı kapatırken.
Bu yılı kapatırken büyüme olarak. Dünya Savunma Sanayi Ligi'nde geçtiğimiz yıl yine 47. sıradan 42. sıraya taşımıştık Aselsan'ı. Bu yolculuğun bu yılda devam edeceğini öngörüyoruz ve 2030'da ilk 30'a girme hedefimiz var. Dolayısıyla bu seri üretim artışı sağlayan yatırımlarımız her yıl %10 üzerinde büyümeyi desteklemeye devam edecek. Bu da takdir edersiniz ki 2,5 milyar dolara geçen sene yakalamış bir şirketin her yıl bunun üzerine dolar bazında %10 kayacağı kadar büyümesi demek Aselsan'ın gerek Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, gerek çalışanlarına, gerek yatırımcılarına uzun dönemli katma değeri yüksek, sürdürülebilir bir büyümeyi de vaat ettiğini, gösterdiğini kanıtlayan veriler.
Şimdi bu yıl yüzde yaklaşık diyelim tabii ki, yani artı eksi bir değişebilir ama kabaca %10 dolar cinsinden büyüyerek kapatacağınızı söylediniz. Tabii Türkiye ekonomisi sizden biraz daha farklıydı. Bu yıl hep ekonomik soğumanın olduğu bir yıldı.
Önümüzdeki yıl biraz daha iyi olabilir deniliyordu. O yüzden onu da merak ediyorum. 2025 senesi NATO'nun da yaptığı açıklamalar, işte Trump'ın gelmesi, dünyada savunma sanayine daha fazla yatırım yapılacak açıklaması, içeride OVP'de bütçede biz birkaç not gördük. Ar-Ge ile ilgili yatırımla ilgili savunma sanayine bir meblağ ayrılacak. Tüm bunları bir araya koyduğumuzda 2025 döviz cinsinden %10'un üzerinde büyüdüğümüz bir sene olur mu? Yani bu yıldan daha iyi bir sene olur mu sizce?
Evet, biz son 2 yılda 2023 ve 24'te gerçekten çok büyük kontratlar imzaladık. Ve şu an içinde işte bugün de Borsa İstanbul'a yeni bir KAP bildirimimiz oldu. Ki bu yıl şu anda bugüne kadar neredeyse 4,5 milyar doları yakaladık yeni aldığımız işlerle. Yılı da 5 milyar doların üzerinde kapatmayı düşünüyoruz. Tüm bunlar takdir edersiniz ki 25'te, 26'da, 27'de teslimata, satışa, ihracata dönecek. Dolayısıyla biz 25'te de 26'da da 27'de de hep %10 üzerinde kalmayı hedefliyoruz.
Hedefliyorsunuz. Ama bu yıldan daha mı iyi olur onu öngörmek?
Bu yıldan biraz daha iyi olmasını bekliyoruz.
Ha, bekliyorsunuz.
Evet.
Guidance olarak öyle bir hedef koydunuz.
Öyle bir hedefimiz var.
Peki şimdi hızlı hızlı gidelim. Bu Havelsan TUSAŞ ortaklığı bir sözleşme imzaladınız. Orada özellikle seyir sefer ve haberleşme sistemleri tedariği. İkinci konuda yine KAP'a yaptığınız Savunma Sanayi Başkanlığı arasında elektrooptik sistem tedariği. Orada da 14,8 milyon dolarlık sözleşme. Bunların teslimatları, tarihleri nedir? Biraz bahseder misiniz bu son sözleşmelerin?
Evet, bizim savunma sanayi ekosisteminin iş yapma biçimi sözleşmeler ve onların zamana yayılmış teslimatlarına dayalı. Bu business bu şekilde çalışıyor. Dolayısıyla bizim ortalama sözleşmelerimizin teslimatı yayılımı 3-4 yıl vadesinde değişiyor. Yıllara sahip bunun bir üretim safhası oluyor. Bu sözleşmelerde de 2025-29 aralığında teslim edilecek ürünlerden bahsediyoruz. Ve önümüzdeki işte 4,5 yıl boyunca bu büyümeyi sürdürecek kadar da backlog'umuz var. Bugün Aselsan'ın backlog'u 12 milyar doları aştı bu yıl. Tarihi seviyesine çıktı.
Yani hiç şu demek değil mi? Hiç iş almasanız ona rağmen 4, ki öyle bir şey çok mümkün değil ama 4-4,5 yıl.
Evet. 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 Yani bizim önümüzdeki 4-4,5 yılı sürdürebilecek kadar sözleşmemiz var ve bunun üzerine de her yıl çok yüksek rakamlarda yeni sözleşmelerle bunu arttırmaya çalışıyoruz ve yatırımlarla da bu büyümeyi destekleyecek üretimi, altyapıyı tesis etmeye çalışıyoruz. Ben dünyada savunma sanayi %4 büyürken bizim %12'lere çıkmamızın altındaki şey bu. Buraya nasıl geldik? Peki Aselsan bu rakamlara nasıl geldi? Gerçekten çok geniş bir ürün portföyü var. Bu ürün portföyündeki ürünlerimiz artık Türkiye'deki platformlarla beraber adım adım envantere giriyorlar. Bugün konuştuğumuz çelik kubbe Türkiye'de birçok vatandaşımızın, birçok profesyonelin takip ettiği aşağı yukarı 30 yıl boyunca hava savunmanın bütün bileşenlerine yaptığımız yatırımın artık entegre bir şekilde çoklu olarak Türkiye sathına yayılması evresine geldiğimiz için çelik kubbeyi bugün konuşabiliyoruz. Buraya gelirken yaptığımız bütün bu Ar-Ge yatırımlarının seri üretime dönmesi, bunların platformlarla artık yavaş yavaş yurt dışına da ihraç ediliyor olması Aselsan açısından büyümeyi destekleyici önemli kritik unsurlardan diyebilirim.
Şimdi hemen devam edelim. Özellikle tabii şirketler cirosal bazda büyüyordu. Nomine olarak da büyüyordu ama ben işte geçtiğimiz yıllarda bütün halka açık şirketlerle yayın yaptığımda hep şunu soruyordum. Yani reel olarak büyüyebiliyor musunuz? Neyse artık bu soruyu sormaya <laughs> gerek yok. Enflasyon muhasebesi geldi.
Evet.
Birileri de dedi ki ya bakın gerçek bilanço bu. Şimdi enflasyon muhasebesi sizi nasıl etkiledi? Kar rakamları nasıl? Özellikle 300 milyon dolara yakın bir kardan bahsediliyordu. Bu gerçekten bu sene yakalanacak mı? Sizden dinleyelim.
Evet, aslında biz kendi içimizde
Kar odaklı bir şirket değilsiniz elbette ama.
birçok veriyi dolarla, dövizle takip ediyoruz. Ama enflasyon muhasebesi toplumsal açıdan da faydalı oldu. Gerçekle herkesi yüzleştirdi ve daha şeffaf, daha verilerin sağlıklı olduğu bir anlayışı getirdi. Dolayısıyla şu anda biz kendi içimizde yani dövizle zaten birçok konuyu takip ettiğimiz için benim açımdan
Aslında zaten biraz enflasyon muhasebesi yapıyordunuz.
yapıyordum, yani bunu kendi içimizde yapıyorduk.
<laughs>
Ama biz yüksek FAVÖK'lerle çalışan bir şirketiz. Çünkü bu sektörün kendi dinamikleri var. Yüksek adetlerde üretim üzerine değil, daha kompleks, Ar-Ge maliyeti yüksek, altyapı maliyeti yüksek ama çıkan ürünün de katma değeri yüksek bir kendi ekosistemimizin bir dinamikleri var. Dolayısıyla biz de karlılığı sürdürülebilir kılmak ve bununla yatırım yapacak şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz. Bu sene gerek net karımızda, gerek FAVÖK'ümüzde geçtiğimiz yıllara göre ilk işte 9 aylık bilançoda pozitif ayrıştığımızı, yılı da böyle kapatacağımızı ve bununla da geleceğin Aselsan'ını planlayan yatırımlara devam edeceğimizi söyleyebilirim.
Yani yaklaşık 300 milyon dolarlık bir FAVÖK'le kapatmayı hedefliyorsunuz bu yılı.
Hedefliyoruz. Yani o guidance'da verdiğimiz rakamları yakalayacağımızı hedefliyoruz.
Peki şimdi enflasyon, dolar ne diyelim rasyosu. Şimdi bu rasyoda elbette az önce de söyledim. Yani kurun reel olarak, TL'nin reel olarak değerli olması sektörleri zorladı. Yani en teknolojiye yatırım yapan siz dahi olsanız. Fakat 2025 yılı için sanki biraz daha enflasyona paralel bir kur artışı öngörülüyor. Yani bu yıl enflasyonu düşürsün diye böyle bir politika vardı. Yani reel değerlenme ifadesi vardı. Ama mesela Merkez Bankası da 2025 senesinde metinden bunu çıkartabilir diyor ekonomistler. Yabancıların da beklentisi bu. Bu sizin bilançoyu nasıl etkiler? Biraz bahseder misiniz?
Doğrusu Aselsan Devamlı inovasyonu yüksek, katma değeri yüksek ve bu kurla kendisini bir yere bağlayan bir anlayıştan uzak bir şekilde yola devam ediyor.
Kesinlikle değil, o konuda hemfikiriz.
Dolayısıyla biz tabii ki TL ile maaş ödüyoruz. Personel giderlerimizi etkileyen bir tarafı var. Ama overall'da baktığımızda ürünlerimizin bu yüksek katma değeri bize şunu sadece getiriyor. Bu yükselen bazı işte iş gücü maliyetlerinden kaynaklı gerçekten kendi içimizde bir kez daha kontrol edip katma değerini kendi kriterlerimize göre eksik bulduklarımızı zaman zaman sonlandırıp daha yüksek katma değerliye ekiplerimizi yönlendirerek biz bu rekabeti devam ettirmeye çalışıyoruz. Bizim temel bakışımız bu. Bu anlayışla da bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Gerçekten hep alanında lider ürünler yapmak üzerine artık gidiyor Aselsan. Bu sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Yani biz belki dinleyenlerimiz, izleyenlerimiz anlayacaklar. Bir kamera hikayesinden ben belki örnek verebilirim. İşte Aselsan'ın geliştirdiği kameralarla ilgili geçmiş dönemde konu Türkiye gündeminde tartışıldı. Ambargo oldu. Türkiye'nin haklı operasyonları sebebiyle SİHA'larının kullandığı kameralara. Biz oturduk, milli kamerayı yaptık. Ama artık bütün ürünlerimizde dünyadaki muadillerinden daha iyisini yapmak üzere yola çıkıyoruz. Onda da onu yaptık. Ve öyle bir sonuç çıktı ki bütün muadillerinden termal performansı, gece performansı, işte sıfır bandındaki lazer işaretlememizdeki performansı bütün muadillerinden daha iyi. Aynı anda 3-4 İHA'yı uçuruyorlar, işte hepsini izliyorlar, işaretliyorlar, bakıyorlar. Bu ürünlere bu anlayışla ulaştığınız zaman, bu anlayışla bütün ürünleri yaptığınız zaman dünyada bütün rakipleri bir şekilde
Doğru, kesinlikle.
şey yapabiliyorsunuz, yarışabiliyorsunuz.
Burada Havelsan ve Roketsan, onları da unutmayalım.
Tabii bütün savunma sanayi şirketlerimiz aynı anlayışla çalışıyoruz.
Gerçekten bu çatı altında.
Biz takımız zaten, biz kamerasını yapıyoruz. İşte İHA'yı yapıyor Baykar, TUSAŞ, Roketsan, biz hava savunma füzesi, hava savunma sistemini yapıyoruz. Oradan füzesi geliyor, TÜBİTAK'tan bir bileşeni geliyor. Bir takım oyunu oynuyoruz. 100 bin kişilik bir aile şu anda savunma sanayi ve bu anlayışla hem bağımsızlığımızı temin ediyoruz hem de gerçekten yüksek katma değerli bir ekonomik ortamı da oluşturuyoruz.
Peki, çok merak edilen bir konu daha var. Savunma sanayisi dışındaki yatırımlar artacak mı önümüzdeki dönemde? Yani bunu şöyle soruyorum, yani önümüzdeki bir yıl için söylemiyorum. Belki 5 yıl, 10 yıl, yani uzun vadede buradaki vizyonunuz nedir? Savunma dışı teknolojileri ön plana çıkaracak mısınız? İşte kuantum bilgisayarı çok konuşuluyor da başka neler olabilir?
Evet, tabii Aselsan'ın faaliyet alanlarını çok dikkatli biz takip ediyoruz. Sivil bizim bir sektör başkanlığımız, bir business line'ımız. Orada ülkemiz için kritik olduğunu düşündüğümüz, Gerçekten dışa bağımlılığın sorun olduğu ve yine bizim iş yapma kültürümüze, bizim üretim kültürümüze, tasarım kültürümüze, satış ağımıza uygun olduğunu düşündüğümüz işlerde artan bir oranda çalışıyoruz. Mesela demiryolu sinyalizasyon faaliyetleri. Gerçekten işte Türkiye'nin demiryollarının bütün bu sinyalizasyon sistemleri, İstanbul metrosunun sinyalizasyon sistemleri gibi, yani bunun yanında
Böyle sivil tarafta da aslında çok ihtiyaç var teknolojiye. Böyle bir gerçek var.
evet ama burada Aselsan'ın iş yapma kültürüne, teknolojik altyapısına, bütün bu Aselsan'ın ekosistemine uygun olduğunu düşündüğümüz ve gerçekten stratejik olduğunu düşündüğümüz alanlarda faaliyetlerimizi yoğunlaştırıyoruz. Onu da zaten işte Devlet Demiryolları'yla, Karayolları'yla, Sağlık Bakanlığı'yla, yine diğer başka AFAD Başkanlığı'yla yaptığımız çalışmalarda adım adım görüyoruz. Ama ana core business'ımız savunma. Bununla teknoloji olarak, iş yapma kültürü olarak benzeşen ve ülkemiz için kritik olan alanlarda da yatırımlarımızı arttırıyoruz.
Bu da güzel haber aslında bizim vatandaş için diyelim. Peki şimdi biraz ben hisse tarafına geleceğim. Tabii halka açık bir şirketsiniz. Orada halka açıklık oranı önümüzdeki dönemlerde artabilir mi? Bu merak ediliyor. Yoksa şimdilik buralarda mı kalmayı düşünüyorsunuz?
Evet, şu anda belli bir oranda iki defa halka arz yapıldı Aselsan'da. Şu anda %25'lerde bir açıklığımız var.
%25 mi?
Piyasa değerimiz 9 milyar doların üzerinde şu anda ve son 10 yılda, son 5 yılda veya son 1 yılda baktığımız zaman BIST 100'e göre veya dünyadaki muadillerine göre özellikle Aselsan'ın pozitif ayrıştığını uzun dönemde söyleyebilirim. Bundan sonra da devamlı, sürdürülebilir hem yatırımcımıza hem çalışanlarımıza hem ülkemize değer oluşturmak için bu uzun dönemli programlarımızı uyguluyoruz. Dolayısıyla şu anda yeni bir plan yok, öyle bir düşünce yok. Ama bu haliyle her zaman yatırımcımıza ve ülkemize pozitif yönde ayrışacak şekilde politikalarımızı devam ettiriyoruz.
Evet, %25'lerde halka açıklık oranı kalmaya devam edecek. Önümüzdeki dönemde kısa vadede orada bir değişiklik beklenmiyor. Aselsan hissesini de arkadaşlar ekrana getirirse şimdi borsaya göre bir pozitif ayrışma var. Şimdi ben biraz peerlerin benzerlerine de baktım. Aslında şöyle global ve gelişen ülkelere bakıldığında hala ucuz gözüküyor hisse. Yani tabii ki Türkiye borsasındaki şirketlere göre pahalı gibi duruyor olabilirsiniz ama dolayısıyla biraz o tarafı sorayım. Gerçekten dünyadaki savunma sanayi halka açık hisselerin çarpanlarına göre daha ucuz olmanız, Türkiye'ye yabancı yatırımcı gelirse Aselsan hissesine teveccüh gösterir mi bu anlamda? Biraz bunları söyler misiniz?
Evet, biz şirketimizin bütün rasyolarını çok sağlıklı takip ediyoruz ve birçok kalemde, bütün kalemlerde gerçekten sağlıklı bir yapı tesis ettik. Ve bundan da önemlisi inovasyona dayalı sürdürülebilir bir gelecek vaat ediyoruz. Yatırımlarımız Çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Bir an önce söyledim. Sadece yıllık 250 milyon doları ortalamada son 4-5 yılda yakaladık. Çok yeni 400 milyon dolarlık yeni yatırımlara girdik ve bu böyle devam edecek. Ürünlerimiz seri üretime geçiyor. Türkiye platform ihraç ediyor. Biz her yıl son 2 yıldır 2023'te ve 24'te işte back to bill ratio'muz 2'nin üzerinde gidiyor. Ve bununla biz bir değer yaratıyoruz. BIST 100'den BIST 30'dan hep pozitif ayrıştık ve hala önümüzdeki dönemde daha iyi bir performansın olmasını umuyoruz, bekliyoruz, öngörüyoruz. Yabancı yatırımcıların gelmesiyle, diğer parametrelerin değişmesiyle ki son dönemde kurumsal yatırımcı oranımız bireyseli de geçti. Yani bu da önemli bir konu.
Tabii bu arada Türkiye'deki fon yönetim şirketleri de teveccüh gösteriyor tabii.
Evet, yani bu aslında bütün bu uyguladığımız programların profesyoneller tarafından da takip edilmesi ve sonucunda bunu getirdi.
Yani onlar da doğru. Kesinlikle.
Evet pozitif ayrıştık uzun yıllardır. Bu sene de pozitif ayrıştık.
Ama bu pahalıyız anlamına gelmiyor.
Ama hala gideceğimiz yer olduğunu bütün rakamlarla ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum ve bütün arkadaşlarımla bu şekilde çalışıyoruz.
Peki şimdi yavaş yavaş programın sonuna gelirken asgari ücret tartışması. Şimdi tabii Aselsan özelinde bunu sormayacağım. Çünkü eminim asgari ücrette çalışan ya yoktur ya da çok az vardır sizin bünyenizde. Başka bir şey soracağım, şunu soracağım. Yani nitelikli insan bulmak ve onlara hak ettikleri ücreti vermek çok zor şu an Türkiye'de. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de şöyle de bir durum var. TL cinsinden maaşlar da çok pahalı oldu. Yani bugün bazı firmalar şunu konuşuyor. Ya Almanya'dan bir mühendisi çalıştırsak neredeyse aynı maaşı vereceğiz diyorlar. Yani euro cinsinden. Ne dersiniz?
Evet, bizim bütün başarılarımızın arkasında nitelikli insan var. Yani gerçekten 12 bin kişilik Türkiye'nin en nitelikli kadrosunu biz sahibiz ve çok seçici oluyoruz işe alırken ve iş hayatında eğitim programlarımız, kariyer programlarımızla devamlı çalışanımıza yatırım yapıyoruz. Katma değeri yüksek mühendislerimizi, teknisyenlerimizi çalışırken zevk aldıkları işlerle uğraştırıyoruz. Kampüs hayatımız, sağladığımız imkanlar, çalışanlarımızın mutluluğu, huzuru için bütün ortamı oluşturuyoruz ve gençlerimize Türkiye'de dünya çapında bir şirkette çalışma imkanı sunuyoruz. En iddialı projelerde kendilerini ispatlama imkanı sunuyoruz. Dünyanın herhangi bir şirketinde bulabilecekleri bütün imkanları sunmakla beraber ilaveten hem bu yüksek teknolojiyi o profesyonel ortamda çalışmayı hem de bu milli teknoloji hamlesinin parçası olma imkanını sunuyoruz. Bununla ilgili özellikle son dönemde Yurt dışından da artık başvuru aldığımızı söyleyebilirim. 2024 yılında Türkiye'ye, Aselsan üzerinde söylüyorum, Aselsan'a dönen mühendis sayısı yurt dışından giden sayısıyla eşitledik şu anda bu sene.
Bu çok bence olumlu, bu yani nadir olabilecek bir durum.
Yani bu nasıl oldu? Sağladığımız imkanlar, ortam, uğraştığımız projeler ve bununla artık küresel bir şirket haline gelmiş Aselsan'ın ki
%2-3 var mıdır yurt dışı çalışan oranınız?
şöyle düşünün, 20 ülkede operasyonumuz var şu anda. 20 ülkede fiziken fabrikamız, işte ofisimiz, tasarım büromuz var. Dolayısıyla Aselsan'da çalışan kişilerin oralarda da devamlı görev aldığını, sık sık ihracat için yurt dışına gittiğini ve küresel bir şirkette buldukları her şeyi burada bulabildiklerini söyleyebilirim. İlaveten ülkesine hizmet etmenin getirdiği tatmin ve zorlayıcı ve zevkli projelerde çalışmanın getirdiği haz bize artık bu sene yurt dışından dönen arkadaşlarımızın, biz şunu bir rakam daha söyleyeceğim. Sabah gelirken kontrol ettim. 11 ayda 980 kişi Aselsan'a mühendis, ben dönmek istiyorum diye başvurmuş. Biz şu ana kadar 73'ünü kriterlerimize uyduğu için işe almışız. Tabii ki bizim de bir değerlendirme sürecimiz var ama ilk defa bu yıl Türkiye'den, yani Aselsan'dan ayrılanlarla gelenleri eşitlemiş durumdayız. Seneye de artıya geçeceğimizi ben gidişattan görüyorum. Biz Türkiye'de Aselsan'da dünyanın son teknolojilerini, kuantum dahil, işte siber güvenlikte, yapay zekada yapabilecekleri bir ortam oluşturduk. Büyümeye, gelişmeye ve Aselsan'ı 2030'da dünyanın en büyük 30 şirketinden biri yapmaya doğru gidiyoruz.
Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Her soruyu samimiyetle cevapladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi bir 2025 senesi olsun Aselsan ailesi için de.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol'u ağırladık. Ekonomi sohbetlerini burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.